Annede belli şeyler görüyorum. Zaten annede ciddi korku var.
Ne gibi?
Ya bir kere siz az önce kilit bir cümle kullandınız. Dediniz ki 25 sene sonra geziyor dediniz.
Geziyordu. Şu anda da çıkıyor ara ara televizyonlara.
Aha.
Şu anda hatta TGRT'de akşamları çıkıyor.
Hı hı.
Farklı farklı ifadeler kullanmış farklı televizyon kanallarında. İlk defa 9. savcı, 9 kere savcı değişti. 9. savcı da İlker Tuğaltay'ın ifadesini aldı. Acaba sizin bahsettiğiniz bu korku ondan sonra mı arttı yüzündeki ifadede?
Yani şöyle, yani daha önceki resimlerini bilmiyorum ama böbrekleri çok etkin. Gözaltı torbalarına fazla ve renk lezyon oluşmaya başlamış. Ve çene kenarları artık onun huysuz, geçimsiz aslında birazcık şey bir kadın olduğunu, dilbas bir kadın zaten olduğunu gösteriyor. Hani çocuğunu 25 sene önce olmuş, 25 sene önceki hani böyle 2001'de baksaydım, hani bir sene sonra baksaydım hani onun yüzündeki ifadeden ya da konuşmasından bir şeyler çıkartmak daha kolay olurdu ama yani şu anda hani biraz daha anne yakınmış gibi geliyor. Çünkü yüzde belli başlı işaretler var. O işaretler sanki birazcık anneyi gösteriyor gibi. Bir de ama yargıya intikal etmiş şimdi çok hani yorum yapmak
Yani o sadece mesela biliyor demek ki bir şeyler demek istiyorsunuz. Bir şeyler bildiğini.
ben düşünüyorum. Gözlerinde o var.